Senedir hiç, hiçbiriniz yoksunuz. Şurada azıcık bir sıkıştı hemen hepiniz döküldünüz ortaya işte. Ancak bu kadarsınız işte. Hani ne oldu, neredesiniz on beş senedir? yirmi senedir neredesiniz? Ne oldu, neredeydiniz? Azıcık sıkıştı çıktınız da o kadar döküldünüz. Ne oldu?
Oğlum sen, sen ne diyorsun?
Ne?
Sen neyin anlatmaya çalışıyorsun?
Sen yirmi sene önce getirme diyorsun. Senin şu anda getirmeye çalıştığın zaten yirmi sene önce olan o. Sen diyorsun ki bana ondan örnek verme. Ben nasıl sana ondan örnek vereyim? Senin şu anda getireceğin olma o. Sen şimdi sen, sen şimdi iktidara çıkaracağın partiden örnek verme diyor. Şey, geçmişten örnek verme diyorsun. Ben geçmişten örnek vereceğim ki o partinin yaptıklarını sana dökeceğim.
Ne yaptı ki bu parti?
Sen sen bak sen
Ne yaptı o parti, ne yaptı?
Ya insanlık adına ne yaptı onu söylesene.
Yaptığı ne şey yaptı? Yani ne yaptı ya?
ya bak ablacığım.
Yaptığını söyle göster de
Ablacığım sen
İnsanlık adına ne yaptı onu
biz de bilelim kardeşim.
şimdi diyorsun bak bekle.
söyle ya.
Yaptığı şey ne?
Nasıl örnek verme?
Seninki ne yaptı peki? Seninki ne yaptı? Seninki ne yaptı peki?
Ben, ben bir partiyi tutmuyorum ama şu an düzen çok kötü. Bana düzenin iyi gittiğini söyle ya.
Bak ben sana düzen, ben güzel demiyorum.
İnsanlar çöp topluyor söyle.
Azıcık bak azıcık azıcık sıkışınca böyle dökülüyorsunuz. Eskiden neredeydin abla? Abla bir şey yapmıyordu. on beş senedir niye burada değilsiniz siz?
Azıcık mı sıkışıyoruz? Ya
Tamam bak
Ya insanlar
bugün halkı dinleyen mi
zor dönemler,
işte
var?
zor dönemler her zaman olacak.
oturmayı zor şartlar.
Bak zorluklar bitmez.
Pardon, çok özür dilerim. Şu an dünyada bir kriz var.
Sen sen bak sen şu anda sen şu anda dünyadasın.
Yani dünyada kriz var. Yani gerçekçi olun yani. Gerçekçi olun.
Bak ben kriz veya şundan bundan demiyorum.
Dünyada bir kriz var.
Zorluk hiçbir zaman için bitmeyecek. O bu şu. on beş yıldır bir şey yapmıyor. Niye burada değilsiniz o zaman? Hani neredeydiniz bu kadar insan bak? Niye şimdi çıktınız? Zorluk bitmeyecek amca. O gelsin o da bitmeyecek. Burası dünya. Senin imtihanın bitmeyecek. Veyahut da devlet olarak imtihanın bitmeyecek.
Bu şekil değildi kardeşim.
Bak ben parti tutmuyorum.
Şart bak bu şekil değil.
Ben ben parti tutmuyorum. Ben oy da vermiyorum. Bak ben parti tutmuyorum. Ben oy da vermeyeceğim. Hiçbir şekilde şeyim yok. Benim hiçbir partiye şeyim yok. Allah'ım dostum ama ben ben sana şunu demeye çalışıyorum.
Parti olarak bakmıyoruz. Yaşantı olarak, şartlar olarak bakıyoruz.
Yani ben görüyorum.
Amcayı
Senin,
Bak ben de bir Z kuşağıyım
anlamadım.
senin yaşın kaç bir kere?
ama çok e, bak benim on yedi yaşındayım.
Yaşın kaç bir kere?
Önümüzdeki yıl seçime iki bin beş iki bin beşliyim.
Şu adamın, şu adamın, şu adam, şu adam emekli maaşına.
Yet, yetmiş, yetmiş
Ben hiçbir partiye vermeyeceğim inşallah.
Kimi destekliyorsun o zaman?
beşten beri ben buradayım. yetmiş beş yetmiş
Sen hangi ülkede yaşıyorsun?
Ben ben Türkiye'de yaşıyorum ama şu anda kimseye
beşten beri bu zorluğu görmedim ben.
Türkiye'de yaşıyorsan o zaman seçimin yapacak.
vermeyeceğim.
yetmiş beşten beri.
Ona göre hükümetine sahip çıkacaksın.
Yo iste yo ben istediğim düşünce sahibine istediğimi düşünebilirim ben.
Tabii.
Kimse kimse bana kimse beni zor zor şey yapamaz.
Sen rahat rahat dönemi yaşadın. Şimdi zor döneme gelince
Yok. Ben zoru da zoru da şey yaptılar rahatla. Ben hiçbir şey görmedim.
ne gördün sen ne?
Ama bak bak şu ana kadar neden yoktunuz o zaman?
Ne gördün? Ha?
Neden bu bir yıldır
Ne gördün?
Türkiye,
neden bu bir yıldır varsınız?
Yaşın kaç?
Neden bu bir yıldır varsınız?
Türkiye'nin on üç uçağı var kendinin.
Ya şimdi
Neden bu yıl varsınız?
Bir tane yangın
Neden iki yıldır varsınız?
amca amca
Neden
uçağı yoktu ya.
bununla tartışmayın, daha daha yaşı kaç başı kaç Allah'ını severse
öncesinde yoktunuz? Neden öncesinde yoktunuz?
Anlamadın işte onu diyorum ben.
ya.
Tartıştığımız insan
Niye de benden?
Nasıl yoktu?
ya hayattan
Bugün bunca direnen
Herkes ama
anlasa, hayatı
insan nerede direniyor?
ya ablacığım ekonomi ekonomide iki iki yıldır çıktınız.
yaşantısında ben ona şey yapıyorum ya.
Değil, ekonomiden bahsetmiyoruz şu
Hiçbir partiyi desteklemiyorum, ülkeyi de
Neyi de
an ya.
vermiyorum.
savunuyorsun sen?
Diyorsun ki on beş senedir yokuz. Nasıl yokuz ya?
Şimdi senin
Bir
Ya tabii yoksunuz.
yanına gelecek birisi konuşsa sen onu şey dersin.
Ya şu anda daha yeni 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 çıkıyorsunuz ortalığa ya.
Yoksa bu
Vallahi abla ben bak ben bir şey diyeyim mi sana?
Hayır ben buna ne anlatayım?
Gerçekten ben senin için demiyorum. Bu Z yani ben de kendim Z kuşağıyım ama şu anda mesela dışarıda şey yapanlar dışarıda Dışarıda mesela şu an Z kuşağında gezen acayip şekilde terbiyesiz, edepsiz, gözünü gör hiçbir yere. Ya bak ben, bak ben bu amcaya bak ne kadar güzel konuştum, görüyorsun değil mi? Bak. Hayır bak ben kendi anlatmak istediğimi anlattım. Ben dinliyorum burada sabahtan beri ha. Ben burada sabahtan beri dinliyorum. Gel konuşacaksan da konuş.
Yaşadın, yaşadın ne?
Senin yaşın ne?
Ya.
Yaşın ne konuşuyorsun sen?
Abi ya
Yarışın
Ya
Z kuşağı kötü deyince yaş baş olmuyor.
konuş.
Biz kötü deyince yaş oluyor değil mi?
Yeğenim sen konuş, sen konuş, sen kim?
Vallahi çok güzelsiniz gerçekten. Aynen böyle devam edin.
Kaç kuruş kazandın da
Hiçbir şey
Aynen böyle devam edin.
evine götürdün?
kötü değil. Sen de bir kötü değilsin.
Evine kaç kuruş kazandın da götürdün sen baban verdin ki bu param da benden kazandın da götürdün.
Şu anda dünyada bir kriz var. Doğru mu? Peki sen kendini niye kötülüyorsun ki?
Şimdi şuraya azıcık
Ya sıkışmayı bırak.
Dünyadaki kriz
bak.
Kaç kuruş babam verdin ki o parayı ben kazandım da götürdüm verdin.
bir ülke, senin ülkende yok ki kriz.
Hele bir kazan da bir şartlara bir görelim de biz ne kazandın?
Çalıştım da kazandım da ben. Ben çalıştım da kazandım da.
Ya yaşın kaçı kaç?
Tamam da ben görüyorum, ben görüyorum. Ben görüyorum.
Bugün bir şey söyleyeceğim. Hani diyorlar bugün diyor hudut namustur diyor. Doğru mu? Hudutta geçmeyen bir insan kalmadı. Hani hani hudut namustu? Arkadaş adam diyor bir şeyden kaçıyor, Suriye'den kaçıyor, geliyor burada. Hudut namus diyorlar. Arkadaş geçmeyen kalmadı ya. Hani hudut namus? Hudut namus diye bir şey kalmadı arkadaş. Devlete girmeyen adam kalmadı. Kendi memleketimde yabancı olduk burada.
İnsanlar anında dünyadan haber alıyorlar. Ondan daha millet birbirine kandıramazsa ki kardeşim ya.
Adam adam da yine Amerika'dan geldi ya.
Dünyada millet ne krizi var dünyada? Dünyada ne krizi var? Dünyada ne krizi var kardeşim?
Adam da yine Amerika'dan geldi abi.
Demek ki gezebiliyorlar yani.
Amerika'dan, Almanya'dan hiç kriz yok.
Ya bak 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 bak. Biz onları bak onları biz internetten yeni çağda görüyoruz. Eğer sen internetin bir yaşantıları bir düzenlerini sen şeyini görsen sen televizyondaki A K şeyin A T V'nin televizyondaki olayı anlatıyor. Amerika'da yok böyle bir kriz var. Haberle değil kardeşim. Sen internetten gir de internetinden öğren bunları yaşa. Allah Allah. Sen haberle öğrenme bunları. Televizyonla.
Boş konuşuyor bana göre.
Allah Allah. Televizyondan öğreniyorsunuz siz bu haberleri kardeşim.
Abi bak bak şimdi kısasını şey edelim.
Ne?
Şu vatandaşı Cumhurbaşkanı adayı yapalım. Hadi bakalım. Var mısınız?
Ya Allah Allah.
Daha da yapalım işte bu adamın Cumhurbaşkanı adayı.
Ya yapmak, bak yapmak önemli değil.
Ben yapamam. Ya biz halkız abi.
Şimdi orada duruş önemli değil.
Ya biz halkız tamam.
İnsanlara, insanlara bir katkı sağlasın kardeşim, bir destek olsun.
Ya tamam da biz biz Cumhurbaşkanı bir dakika.
Adam, adam ne diyor? Adam bak bak, adam.
Abi bu hükümetin gitmesini istiyoruz değil mi?
Adam en son bak. İsteriz, niye istemeyelim kardeşim?
Ha, ha bu adamı bu adamı şey diyoruz halk olarak.
Ya niye beni beni Bizim insanlar o kadar
Bak sen sana
Ya dur hele ya.
salak ki, o kadar salak ki bir makarnaya kanıyorlar.
Hayır sana biz sana Selahattin Demirtaş'la
Bak bir makarnaya kanıyorlar.
Sen bu adamı Cumhurbaşkanı adayı yapsan tamam mı?
sorunumuz da.
Bu adamın ne kömür dağıtacak parası var ne makarna dağıtacak parası var. Bu adama kimse oy vermez.
Ya bu adam garibandır işte. Biz garibana bakacağız.
Millet abi millet eski kafa eski kafa gittiği sürece tamam mı bu adam başta kalır.
Şimdi bu adam şimdi bu adam
Eski kafa. Ha yaşlılar ne diyor? Maaş alıyor, makarna alıyor. Lan alıyorsun da gençlerin anasını ağlatıyorsunuz bırakıyorsunuz.
Kime vereceksin oyunu?
C H P'ye verin gitsin abi.
Ya kardeşim.